Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şöyle bir kaldırak otu göstereyim dedim. Aranızda bilenler vardır mutlaka ama adını başka türlü biliyor olabilirsiniz. Biz kaldırak diyoruz. Şöyle bir kökü var. Şunlar kökleri, yaprakları, çiçekleri. Tabii ki bu biraz büyümüş ve kartlamış hali. Daha da bunlar hani küçük oluyor, daha taze güzel oluyor. Şöyle Şöyle bir şey yapraklı. Şurada da yemeğini yaptım. Ee, onları tabii doğradım, bir güzel yıkadım. Çok fazla yıkamak gerekiyor çünkü topraklı olunca. Yıkadım, süzdüm, kaynattım. Haşladım yani biraz. Sonra soğanla kavurdum. Şimdi de tepsiye döküp üzerine yumurta kıracağım. Fırına vereceğim. Kahvaltıya yani. Kahvaltılık yapacağım bunu. Ama bu şu anda yemeklik hali. Yemeklikten e, kahvaltılık yemek için de yani yumurtalı yapabilirsiniz. Böyle de yoğurtlu da yeniyor. Sade de yiyebilirsiniz. Şimdi ben soğanla kavurdum bunu. Dediğim gibi fırına vereceğim yani üstüne yumurta döküp o halinde göstereyim sizlere. Bunlar şu anda çok var. E, geri kalanını da haşlayacağım. Dolaba da atacağım. Haliyle Ramazan geliyor. Ramazan'da falan yeriz. Şöyle göstereyim size tepside çok halini. Bu arada çayım da kaynadı. Çayın sesi geliyor, kaynama sesi. Çayımı da demleyeyim ben bir. Bu da haşlanmış hali arkadaşlar. Haşladım. E, dün bayağı bir yarısını yıkadım yani. Doğradım, yıkadım. Haşladım. Yemek yemeğini yaptım akşam, dün akşam yedik. Şimdi birazını da dediğim gibi kahvaltı yapacağım. Bu da haşlanmış hali. Göstereyim dedim haşlanmış halini de sizlere. Dolaba atacağım böyle. Sonra dolaptan çıkartıp soğanla kavurup yemek hali ya da kahvaltılık. Ee, bunun diğer adını da şimdi eşime sordum ne diyor başkaları diye. Biz kaldırak diyebiliyoruz. Bir de küskün diyorlarmış bu otun ismini. Yani dediğim gibi gerçekten bu tazeyken daha da bir güzel oluyor. Biz geçen sene gidip toplamıştık köyde tazeyken. Çok güzeldi yani. Ee, tadı da daha değişik oluyor. Böyle büyük halinden tadı o kadar olmuyor. Taze gibi olmuyor yani.
Dediğim gibi işte eşim dün biraz köye gitti, işleri vardı. Onları halletti, geldi. Gitmişken topladı. Ben çok istiyordum köye gidip. Ben video çekecektim tarlada. Hem de kaldırak toplarken böyle sizlere gösterecektim. Topla, nasıl topluyoruz, nerede çıkıyor, nasıl bir şey. Sizlere göstereyim de istiyordum ama bir türlü nasip olmadı. İşte eşim izin alamıyor her zaman. E, tam gidecektik. Bu hastalık çıktı, virüs olayı çıktı biliyorsunuz. Bir yere gidemiyoruz. Nasip artık. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben kahvaltımı hazırlayayım. Fırına koyayım kaldırağımı. Yiyelim. Size de göstereceğim pişmiş halini tepside yumurtalı olarak. Evet, yumurtalı kaldırak. Hazır, şimdi fırına koyacağız bunu. Döktüm yumurtasını arkadaşlar. Üzerine acı pul biber, tatlı toz biber döktüm. Kekik falan. Şimdi bunu fırına verelim. Poşete koydum. Kalan kaldırağı. Daha gerçi var, sinide var. Demin göstermiştim size. Onları da bugün e, yıkayacağım, işte temizleyeceğim. Haşlayacağım. Şöyle buzdolabı poşetine koyacağım arkadaşlar. Evet, dolaba buzluğa koyalım bunu, hazır. Şöyle yazdan attıklarım var arkadaşlar. Hatta bitti bile sayılır. Diğer kalanlar inşallah Ramazan'a nasip olacak yemeğe. Ramazan geldi zaten. Şöyle ileride bamya var. Şurada domateslerim var, sosluk. Ee, arka tarafta karnıyarıklar falan vardı ama şurada yaprak sarmam var. Altta fasulye var. Şöyle halka halka doğramış olduğum domatesler. En arkada da karnıyarıklıklar var. Şöyle erik atmıştım yazdan. Komposto yapıyoruz ondan. Kompost halinde yapmıştım ama bir de böyle bütün olarak da attım. Çıkartıp kaynatıyorum. Şöyle arkada sarmalar var. Yaprak sarması yeşil olan. Yani bayağı bir şeylerim kaldı. Artık yaz da geldi. Başka şeyler koyacağız dolaba. Kaldırak pişti arkadaşlar, yumurtalı kaldırağımız. Arkadaşlar markete gittim ben.
Ee, biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var birkaç gün. E, bu sırada Ramazan da geliyor haliyle. Bir daha dışarı çıkamayız diye şöyle bir şeyler aldım. Onları göstereyim dedim sizlere. Şöyle ekmek aldık. Gazoz aldım. Balık aldık çünkü bu akşam balık yapacağız. Eşim şu anda pişiriyor hatta mutfakta. Şöyle çikolata. Tatlı yapmak için Kemalpaşa aldım. Yufka. Gece börek yaparım diye. Şöyle peynir, un, salça. Şöyle tavuk iki tane. Arpa şehriye aldım. Şöyle pirinç, tuz. Kendimize de kepek ekmeği aldık. Kepek mi bu, öbürkü mü acaba? Evet, kepek ekmeği. Şöyle iki tane, iki tane süt, sarımsak. Yine şurada salça var. Şöyle yumurta aldık. Mantı aldım. Şöyle çay aldım. Çaykur Rize çayı. Şöyle Nescafe aldım. Lor peynir aldım. Börek yapmaya lazım olur, poğaça yapmaya falan. Şöyle döner aldım. Mercimek. Yine bir bütün tavuk da almışız. Farkında değilim. Bir bütün tavuk. Marketten aldıklarımız o kadar arkadaşlar. Şöyle de pazardan aldıklarımız kuru soğan, kabak. Şöyle yeşil biber, salatalık, çilek, elma, yeşil elma, muz, domates, şöyle bir tereotu, kahvaltılarda yemeğe yeşillik, patlıcan, portakal, çekirdek, çerezlik işte fıstık, tuzlu fıstık, fındık karışık. Arkadaşlar bir de şöyle bir şeyler aldım. E, marketten aşağıya yürürken bir markete gitmiştim. E, baktım karşıda bir dükkan var. Orada ne alırsan beş lira diye yazıyordu. Ben de girdim. İçeriye dolandım şöyle. Biliyorsunuz biz öyle dükkanlar görünce dayanamıyoruz hanımlar. Şöyle bir şey aldım. Yumurta kaynatmaya. Büyük şöyle tava ya da cezve gibi bir şey yumurta kaynatmak için iyi olur diye düşündüm. Şöyle de iki tane kase aldım. Çok güzel. Hoşuma gitti böyle. Tanesi üç buçuk liraydı. İki tane aldım. Şöyle de bardak aldım arkadaşlar. iki tane. Tanesi iki buçuktu. Hoşuma gitti, aldım böyle çay içmeye, kahve içmeye.
Şöyle bir çerezlik ya da kahvaltılık koyabilirsiniz. beş liraydı bu da. Şöyle bir şey de aldım. Salatalık havuç doğramaya falan. Patates doğramaya. Şöyle bir şey aldım. Tabak. Bu da beş liraydı. Şöyle bir cezve aldım. Yalnız bu cezve ile şunun fiyatını bilemiyorum. Ne kadardı? Fiyat yazmıyordu. Sormadım da. Şu kaseler ve şu bardaklar benim çok hoşuma gitti. Tabii ki bu tabaklar da öyle de. Ben şimdi geçeyim mutfağa. Bunlar mutf- e, balkonda biraz beklesin, havalansın. Daha sonra bunları bir yerine yerleştireceğim silip. Tabii şunları da yıkayacağım. Şu aldıklarımı yıkayıp diğerlerini de sileceğim. Marketten aldıklarımı. Ben şimdi geçeyim içeri mutfağa. Salata yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi çayımızı içeceğiz. Şöyle çayları doldurdum ben. Yeni aldım bardaklara. Şöyle çerezlerimi de koydum. Yeni aldım tabağa. Üç göz. Yani bunu ister kahvaltıda kullan, ister böyle çerezlik olarak kullanabilir. Ben şimdi çerez koydum. Yarın kahvaltıda da kullanırım yani. Çok güzel, hoşuma gitti. Ben böyle bu tür şeyleri çok seviyorum mutfakta. Değişik tabaklar, bardaklar. Şöyle cam kase aldım iki tane oradan. Üç buçuk liraydı tanesi. Buna da kurabiye falan koydum. Böyle arkadaşlar, ben işte bugün çıkmışken markete alışveriş yapmışken karşıda yazıyı görünce dayanamadım. Girdim aldım birkaç tabak. Bugünkü videomuz da böyle oldu. Pek görüşemedik sizlerle yüz yüze ama inşallah beğenmişsinizdir videomu. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri her zaman kanalıma bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle çayımı da göstereyim sizlere. Hadi bize afiyet olsun. Hoşça kalın.